Herkese yeni bir videodan merhaba. Neredeyiz? Bolu'dayız. Biliyorsunuz Bolu neredeyse Türkiye'nin en yoğun şarj istasyonu ağına sahip lokasyonu. İşte 8 tane Tesla'nın, işte 5-6 tane ZES'in, 2 tane e-şarjın, 6 tane Trugo'nun olduğu bir lokasyon. Ve bugün itibariyle Tesla artık Supercharger'larını aktif etti. Ve arkamda bir tane Model 3 görüyorsunuz. Almanya'dan gelen abimiz gitti ZES'e baktı. Çalışıyor tamam dedi. Dedi ki Tesla açılmış, Tesla'ya takayım. Aracını geldi burada şarj etti. Bir bakalım ne oluyor, ne bitiyor. Ekran mekran yok, görecek bir şey yok. Bakalım neler yapmış, nasıl şarj oluyor, uygulamadan nasıl yapılıyor, hepsine beraber bakalım. Bu arada videoya geçmeden evvel tabii beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Sordum, araç long range'miş. Aracda ufak bir problem var, şarj olmuyor dedi. Arkadaki çekme halatına poşet asmış. Sürekli kilitlemiyordu ama onu çözdü. Ekran mekranı hiçbir şey yok burada. Öbürlerinde en azından bir başlat QR okut var. Ama bu tamamen böyle lokasyon bazlı çalışıyor. Her birinde bu şekilde bir tane CCS soketi var. CCS soketinin aracı bağlıyorsunuz. Telefondan şarja başlat diyorsunuz. Şarja başlıyor. Ekran mekran her şey kapalı. Her şey uygulamadan yapılıyor. Diğerleri gibi ya da benim ta şuradaki Skywell gibi böyle ekrandan ekrandan bilmem ne yok. Başlıyor, devam ediyorsunuz. Fiyatlandırma biraz garip. Bazı Tesla'lar için tabii bu olay ücretsiz. Bazıları için ücretli. Ben sordum, galiba bu arkadaş için ücretsizmiş. Şu anda Türkiye'de 7.6 lira KDV dahil kilowatt başına bir para alıyor. Ama Tesla kullanıcısı olmazsanız da galiba 8,5-8.9 lira gibi bir şey oluyor. Şu anda galiba eğer Tesla sahibiyseniz en ucuz şarj galiba Tesla'da. E-şarjın fiyatı bana uygun geliyor. Ben e-şarjda şarj ediyorum. Ama ne mutlu ki gerçekten İstanbul'da, Bolu'da, Ankara'da artık Supercharger'lar kullanılabiliyor. Resmi olarak Tesla Türkiye'ye giriş yaptı. 4 Nisan itibariyle sabah siparişler açıldı. Siz de Tesla'nın sitesine girip Türkiye'yi, Türkçe'yi seçip giriş yapabiliyorsunuz. Ya çok sevindirici bir haber. Kısa bir video. Umarım beğenmişsinizdir. İlk Tesla Supercharger Bolu'da şarj oluyor. Çünkü saat şu an 8. İlk olduğunu eminim çünkü saat 7 gibi açıldı. İstasyonlar aktif oldu, uygulama aktif oldu. Ben de hemen size ulaştırdım. Beğenin, abone olun. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.